Burada A ifadesini ya da B ifadesini kolay kolay hesaplayamayız. Çünkü 19, 25 ve 29 arasında payda eşitlemek çok zordur. Onun yerine böyle soruları çözerken A ve B ifadelerini ya taraf tarafa toplarız ya da taraf tarafa çıkarırız. Amaç tam sayılar elde etmek. Tabi bunun yanı sıra A ya da B ifadesini belli sayılarla genişletmemiz de gerekebilir. Bir takım denemeler yapalım. A ile B ifadelerini taraf tarafa toplayacak olursak 12 bölü 19 ile 5 bölü 19'un toplamından 17 bölü 19 gelir, tam sayı belirtmez. Taraf tarafa çıkaracak olursak 12 bölü 19'dan 5 bölü 19 çıkarınca 7 bölü 19 gelir, bu da tam sayı belirtmez. Öyleyse nasıl yapsak da bu soruda tam sayılar elde etsek? A ifadesini 2 ile B ifadesini de eksi ile genişletip taraf tarafa toplayalım. 2A ifadesi 24 bölü 19 artı 34 bölü 25 eksi 40 bölü 29 ifadesine, eksi B ifadesi de eksi 5 bölü 19 eksi 9 bölü 25 artı 11 bölü 29 ifadesine eşit olur. Bunları taraf tarafa topladığımızda 2a eksi b eşittir deriz. 24 bölü 19 eksi 5 bölü 19 toplamından 19 bölü 19 gelir. Bu da bize tam sayı belirtir. Artı 34 bölü 25 eksi 9 bölü 25 işleminden artı 25 bölü 25 ifadesi gelir. Bu da bize tam sayı belirtir. Eksi 40 bölü 29 artı 11 bölü 29 işleminden eksi 29 bölü 29 gelir. Bu da bize tam sayı belirtir. Bu durumda 2a eksi b ifadesi 1 artı 1 eksi 1 ifadesine eşit olur. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürünce 2a eksi b 1'e eşit olur. Buradan da 2a eşittir b artı 1, a eşittir b artı 1 bölü 2 gelir. Bu durumda aradığımız cevap b artı 1 bölü 2'dir arkadaşlar.